Yapmayan bir takım.
Real Madrid takım değil. Daha önce de söyledim. Bak Real Madrid takım filan değil. Takım diyorsanız yanılıyorsunuz. Real Madrid efendim Real Madrid takım makım değil ya.
Lüksemburg'a da gitti hocam. Gözünüz aydın.
Bunu bir defa atın kafanızdan ya. Siz Shaq'ı çok büyük oyuncu falan zannediyorsunuz değil mi?
Çıkardınız evet.
Shaq da çok büyük oyuncu değil. <laughs> Ancelotti'nin adam olmadığını çok iyi biliyorum.
Efendim?
Adam olmadığını çok iyi biliyorum.
Şu an bizi seyrediyormuş. Mesaj attı, bizi seyrediyormuş Ancelotti, üzülebilir.
Bir dakika kardeşim, hiç konuşulacak tarafı yok. Aziz Yıldırım, senin hanımın, kızların, benim hanımım, kızlarım, milyonların hanımı, kızları. Futbolda bundan üç ay önce bu hareketi yapmış. Bugün de edep yerine elini sokmuş bir adamı Fenerbahçe'nin o temiz formasını giydiriyorsanız siz de adam değilsiniz. Aslan dünyanın en şerefsiz hayvanlarının başında gelir.
Hocam yapma. Oha! O.
Pitbull köpeklerin yüz karasıdır. Tabii.
Hayda.
Bu Melo kardeşim pitbull olabilirsin. Köpekliğinle köpekliğinle gurur da duyabilirsin.
General, General Ahmet Çakar.
Git evinde yap. Pitbull'un işeme hareketlerini filan.
Köpekliğini
Sakın bir daha Arda ben adamım adamım diye ortalarda dolaşmasın. Maçan yiyorsa, yüreğin yetiyorsa adamsan.
Adam değil diyorsun.